Sıcak. Bak çok nem var aşırı.
Yeah, yes. I'm journalist.
Yes.
I'm photographer.
Antalya very nice. Antalya beautiful, lovely. Antalya very hot. <laughs> Thank you.
Sıcak havayla ilgili.
Çok güzel. Ee, burada yaşadığım için alışığım sonuçta. Normal güneş koruyucu sürüp çıkıyoruz yani. Tadını çıkartıyoruz Antalya'nın o şekilde.
Nasıl peki yüksek nemle aranız? <laughs> Nem nasıl?
E, Fena değil, alıştım ben. Ee, yeni gelenlere tabii ki rahatsızlık veriyor. Ben kendi ofisime gideceğim şimdi, çalışacağım. <laughs> Daha sonra akşam tekrar dışarı çıkacağız.
Şu an dağlarda görünmüyor neredeyse.
Evet. Ee, yine de görünüyor. <laughs> Daha beter olduğu zamanları da yaşadık Antalya'da.
Ama yine de sıcak hava var.
Evet, kesinlikle öyle.
Ya gerçekten zor oluyor. Evlerimizde saniyede bir duşa girmek zorunda kalıyoruz neredeyse. İşte serinlemek için kendimizi böyle denizlere atıyoruz. Hava gerçekten çok sıcak. Hatay'dan daha fazla sıcak burası. Hep böyle eliyoruz, terliyiz, yapış yapışız. Gerçekten buralar çok sıcak. Sıcak hava esiyor böyle fön makinesi gibi. Hemen terlemeye başlıyoruz, böyle tişört yapışıyor üstümüze. Antalya'daki bütün herkes denize gelmiş serinlemek için.
Sen ne yapıyorsun? Kardeşin nerede?
Evet, kardeşimle oyun oynuyoruz biz de.
Ya Allah'ım yarabbim.